Bu videomuzda A'dan Z'ye bu al sat sistemini nasıl en doğru şekilde kullanırsınız, nerede almalısınız, nerede satmalısınız, hepsini ücretsiz olarak nasıl yaparsınız bu videomuzda öğreneceksiniz arkadaşlar ve tüm zaman dilimlerinde çalışıyor. R S I Bands yazıyoruz. yetmiş, otuz ve on dört orijinal ayarlarında kullanacağız. Stil bölümünde direnç ve desteği açık bırakıyoruz. Target Trend yirmiye eksi bir olarak güncelliyoruz. Stil bölümünde ise buradaki ayarlarımız aynı şekilde kalacak. Bir al sinyali tespit etmek için mumlarımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar, tamam mı? Ve bir al sinyali geldi. Mum kapanışı gerçekleştiğinde, yani bir sonraki mum açıldığında bir önceki mumun altında bu şekilde al sinyalimiz varsa bu bizim için bir yükseliş sinyali oluyor. Öncelerde R S I Bands'ın altına sarkan Heikin Ashi mumlarını görüyorsak eğer bu bizim için bir ek teyit oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde bir yükselişin başladığını görürüz. Hedef noktalarımızı sırayla bizlere söylemiş. Burada risk toleransınıza göre satış noktanızı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca ana gelir kaynağım olan V I P stratejimi kullanmak ve birebir işlem aldığım sinyallerimi paylaştığım özel Telegram grubuma ücretsiz katılmak için hemen açıklamaya göz atın.